Arkadaşlar merhaba. Bu hafta e, adli ebelik dersi için temel adli kavramlar ve olgulardan bahsedeceğiz. E, temel adli kavramlar ve olgular, e, adli hemşirenin yasal <clears throat> boyutundan da e, bahsedeceğim. Burada iki slaytı birleştirdim. Çünkü slaytlar kısaydı. E, dolayısıyla birleştirdim. E, adli olgular, e, acil servise veya herhangi bir sağlık kuruluşuna müracaat eden olgulardan her türlü ateşli, silahlı veya patlayıcı madde ile olan yaralanmalar, her türlü kesici, e, delici, e, kesici, ezici ve ezici alet yaralanmaları, trafik kazaları, düşmeler, darp olguları ve iş kazaları, inkontinanslar, ilaç e, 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 zehirlenmeleri, boğucu gazlar, yanıklar, alev, kızgın cisim, yakıcı, aşındırıcı maddeler bunların içerisinde e, sayılır. Elektrik ve yıldırım çarpmaları, sindirim kanalına e, oral veya anal yoldan yabancı madde girmesi, e, mekanik asfiksi olguları, e, işte aşı, elle veya iple boğulma, e, su, suda boğulma ve benzeri gibi olaylar, her türlü intihar girişimleri, işkence iddiaları, tüm cinayet, intihar, kaza, orijinali, e, orijinli olduğundan kuşkulanılan ölümler, şüpheli ölümler adli olgular olarak değerlendirilmelidir. E, adli olgu olarak bildirimi gereken durumlar var. Bunlardan biri bir başkası tarafından yapılan aktif ya da pasif bir eylem sonucu sağlığı bozulanlar, kasti saldırılar, e, kazara yaralanmalar, her türlü e, türden zehirlenmeler, asfiksiler, e, kötü muamele, işkence, hekimin veya hastanenin tıbbi hata yönünden suçlandığı durumlardır. Kişinin ölümünden yukarıdakilerden birisinin, birinin etkisinin bulunabileceğinden şüphe duyulması, intihar sonucu ölümler. Ee, yine bunlar dediğim gibi e, e, adli vakaların içerisinde. Tabii adli olguların çeşitleri var. Tedavi için başvurmuş olanlar, e, bildirimi gerekenler, adli makamlarca bilinenler, adli muayene istemiyle gönderilenler, bir olayın san, sanıkları ve e, bir olayın mağdur ve diğer ilgilileri, e, gözaltı muayeneleri, hukuk muhakeme, mahkemelerince rapor istenenler, bunlar adli olguların çeşitleri arasında sayılıyor. Adli olguların farklı özellikleri var. E, ihbar, bildirimi zorunluluğu, e, adli rapor gerekliliği, adli delillerin saklanması, sorumluluk kavramı, hasta hakları, tıbbi etik yönü. Bunlar e, adli olguların farklı özellikleri arasında sayılabilir.
E, bir yaralanma olgusunun içerdiği adli sorunlar, hekimin adli makamlara karşı yükümlülüğü, kendisine sorulan konuların tıp bilimlerine göre yanıtlarını vermekle sınırlıdır. Bu anlamda hekim bir adli olgunun içerdiği adli sorunları tahmin etmek zorunda değildir. Adli tıp uzmanları için istisnalar yine vardır. Ancak bir adli olguda hekimin hukuki ve etik sorumluluğu adli makamlarla sınırlı değildir. Hastaya ve faile karşı sorumluluğun gereği hekim olaydaki tıbben yanıtlanması mümkün adli sorunları öngörmeli, yanıtları sağlayacak tıbbi bulguları belirlemelidir. Bir yaralanma olgusunun içerdiği adli sorunlar e, yasanın e, kriterlerine göre suçun varlığı ve ağırlığı, ağırlığı, sağlıktaki bozulma ve derecesi belirle, belirlenmelidir. Yara, yaraların ayrıntılı tanımlanması yapılmalıdır. Bunun kimin yaptığı, failin amacının ne olduğu, ne zaman yapıldığı, ne ile yapıldığı mutlaka belirlenmelidir. Adli hemşireliğin ve ebeliğin yasal boyutuna bakacak olursak, evet, e, yasal olarak e, dediğim gibi ebelerin e, adli ebelik diye bir alan olmadığı için e, aslında biz e, adli hemşirelerin görev ve sorumluluklarından yine biz de sorumluyuz. E, ülkemizdeki mevcut duruma baktığınızda e, adli hemşirelik alanındaki en büyük sıkıntı adli hemşirenin görev ve sorumluluklarının tam olarak tanımlanmamasıdır. E, adli hemşirelikle ilgili doğrudan yasa ve yönetmelikler olmamakla birlikte başta acil servise olmak üzere adli vakaların yer aldığı alanlarda çalışan hemşireler Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemeleri Kanunu, Hemşirelik Kanunu ve Hemşirelik Yönetmeliği gibi kanun ve yönetmelikler kapsamında görev ve sorumluluklarını yerine getirmektedirler. Hemşirelik Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun. Yine bir değişiklik e, oluşuyor burada. Dördüncü maddesine göre bu, bu değişikliğin hemşireler tabip tarafından acil haller dışında yazılı olarak verilen tedavileri uygulamak, her ortamda bireyin, ailenin ve toplumun hemşirelik girişimleriyle karşılaşabilecek sağlıkla ilgili ihtiyaçlarını belirlemek ve hemşirelik tanılama süreci kapsamında belirlenen ihtiyaçlar çerçevesinde hemşirelik bakımı planlamak, uygulamak, denetlemek ve değerlendirmekle görevli ve yetkili sağlık personelidir. E, ayrıca aile hekimliği uygulamasına ilişkin kanun hükümleriyle bu kanuna dayandırılarak e, yürürlüğe konulan mevzuattaki değişiklik, mevzuattaki görevleri de yaparlar. Adli hemşire bu kanun kapsamında adli hemşirelik sürecini kullanarak adli hastanın bakım ve tedavisini gerçekleştirebilmekte ve adli sürecin hemşirelik boyutunun gerçekleşmesinde adli ekiple işbirliği içerisinde görev yapabilmektedirler.
Kamu görevlisinin suçu bildirmemesi. Evet arkadaşlar, bir kamu görevlisi suçu bildirmediğinde neler olabilir? Bakalım bir. Madde iki yüz yetmiş dokuz. E, kamu adına soruşturma ve kovuşturmayı gerektiren bir suçun işlendiği göreviyle bağlantılı olarak öğrenip de yetkili makamlara bildiriminde bulunmayı ihmal eden e, veya bu hususta gecikme gösteren kamu görevlisi altı aydan iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Evet, yani bir e, soruşturmada, özellikle bir suçu bildirmemede veyahut da saklamada e, gibi böyle bir durumda e, ne yapacaksınız? Görevli, siz görevli olarak sorumlusunuz. Yani bunu bildirmekle yükümlüsünüz. Mesela kişi size gelip de <clears throat> ben eşimden şiddet gördüm dediğinde siz bir şey olmaz, e, tedavi edelim, seni eve gönderelim derseniz işte burada suçlu olursunuz. Çünkü siz bunu bildirmekle yükümlüsünüz. Yani bildirme zorunlu şiddet mesela özellikle veya tecavüz, bunlar bildirme zorunlu vakalardır. Tıpkı şeydeki gibi, e, salgın hastalıklarındaki gibi veyahut da kadın ölümleri gibi, bunların hepsini siz bakanlığa bildirmek zorundasınız. Veyahut da e, oradaki işte polise bu şiddet olayını bildirmek zorundasınız. Peki suçun adli kolluk görevini yapan kişi tarafından işlenmesi halinde e, yukarıdaki fıkraya göre verilecek ceza yarı oranında tabii ki arttırılır. Yani adli kolluk görevi yapıyor, yapan bir kişi mesela diyelim şiddete şiddet uyguladıysa mutlaka bunun da cezası yarı oranında arttırıldığını bilmeniz gerekiyor. Madde iki yüz seksen. Görevini yaptığı sırada bir suçun işlendiği yönünde bir belirti ile karşılaşmasına rağmen durumu yetkili makamlara bildirmeyen veya bu hususta gecikme gösteren sağlık mensubu, sağlık mesleği mensubu bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Sağlık mesleği mensubu deneyiminden tabip, diş tabibi, eczacı, ebe, hemşire ve sağlık hizmeti veren diğer kişiler e, anlaşılır. Sağlık mesleği mensubundan da yine dediğim gibi tabip, diş tabibi, eczacı, ebe, hemşire ve sağlık hizmeti veren diğer kişiler anlaşılmalı ve bunların sorumlu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Madde iki yüz seksen bir.
E, gerçeğin meydana çıkmasını engellemek amacıyla, evet, gerçeğin meydana çıkmasını engellemek amacıyla, yani üstünü örtme çabası, e, bir suçun delillerini yok eden, delillerini yok eden, silen, gizleyen ve değiştiren veya bozan kişi altı aydan beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Arkadaşlar siz işte ben kişinin pansumanını yaptım. E, ne bileyim kişinin pansumanı yapmadan önce aslında oradan bir örnek alınması gerekiyordu. Ancak ben bunu dikkat etmedim ve hemen pansumanını yaptım. Pansuman malzemesini de yok ettim. Ya da yok bulamıyorum dediğiniz zaman aslında siz e, mahkemeye sunulacak olan delilleri kaybetmiş veya ona zarar vermiş olursunuz. E, dolayısıyla bunu istemli veya istemsiz yapabilirsiniz. Yani biliyordum, bilmiyordum. Aslında ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu deme hakkınız yok. Bilmiyorum diye bir şey yok. E, dolayısıyla siz eğer bu delilleri zarar verirseniz tabii ki ne olacak? E, bu, bu maddeye göre e, cezalandırılacaksınız. Kendi işlediği veya işle, işle, işlenişine iştirak ettiği suçla ilgili olarak kişiye bu fıkra hükmüne göre ceza verilmez. Tabii ki bu fıkra e, sadece e, işte delili ortadan e, kaybetmeye çalışan bir kişinin e, kişinin sorumlu olan bir madde. Asıl bu işi kendi işlediğini veya da işlendiğine iştirak ettiği ile ilgili bir durum varsa zaten başka maddeler ortaya giriyor. E, direkt kasten adam öldürme gibi ya da işte kasten adam yaralama gibi maddeler ortaya giriyor. Burada da ceza biliyorsunuz çok daha fazla. Peki bu suçun kamu görevlisi tarafından e, göreviyle bağlantılı olarak işlenmesi halinde, yani görevi kötüye kullanma da diyoruz biz buna. E, makamı kötüye kullanma gibi, yani var olduğu e, görevi e, bir suça hizmet etmek uğruna kullanıyorsa <clears throat> evet, o zaman ne olacak? Verilecek olan ceza ne olacak? Yarı oranında arttırılacak. Çünkü bu çok daha büyük bir suç. E, görevi kötüye kullanma çünkü maddesi de ortaya çıkıyor burada. Peki ilişkin olduğu suç nedeniyle hüküm verilmeden önce gizlenen delilleri mahkemeye teslim eden kişi hakkında bu maddede tanımlanan suç nedeniyle verilecek cezanın beşte dördü indirilir. İlişkin olduğu suç nedeniyle hüküm verilmeden önce gizlenen delilleri mahkemeye teslim eden kişi hakkında bu madde tanımlanan suç nedeniyle verilecek cezanın beşte dördü indirilir. Yani siz son anda hata yaptığınızı düşündünüz ve Delili tekrar sunmaya karar verdiğiniz zaman tabii ki yine ceza alacaksınız maalesef. Çünkü bir hata yapmışsınız ancak ondan geri dönmüşsünüz. Dolayısıyla geri dönmenizin sebebiyle e, cezanın beşte dördü indirilir. Yani cezanın beşte biri kalır. E, o da zannediyorum çok fazla e, ağır bir ceza olmaz. Ancak dediğim gibi bir hata yaptığınız için küçük de olsa bir bedelini ödemeniz burada gerekiyor. E, o yüzden e, şöyle de bir avantaj var. Cezaya e, hata yaptınız ancak hatanızın farkına vardınız ve düzeltmeye karar verdiniz. Bu da güzel bir şey. İşte bu da beşte dördünü, hatanın beşte dördünü indirmeye neden oluyor. Ülkemizde adli vakalarla karşılaşılan alanlarda ve özellikle de acil servislerde adli hemşirelerin olmaması nedeniyle adli olgularda kanıtların tespiti, toplanması ve saklanmasında önemli eksiklikler, yanlışlıklar olabilmekte. Kanıt sayılabilecek belge, bilgi ve deliller zamanla ortadan kaybolabilmektedir. Aslında arkadaşlar adli hemşirelik, adli ebelik alanlarının gelişmesi gerektiğinden bahsetmiştik diğer derslerde. Sebebi de şu, insanlar mağdur oluyorlar, insanlar e, gerçekten başkaları tarafından e, darp ediliyorlar, tecavüze maruz kalıyorlar, özellikle de kadınlar. E, dolayısıyla bunu kanıtlamak istiyorlar ve bu, bunu yapan kişilerin suçlarını, cezalarını çekmelerini istiyorlar haklı olarak. E, bu durumda e, mutlaka işte bu durumda adli hemşire ve ebelerin bilinçli olması çok önemli. Çünkü e, siz o delili yok ederseniz, ortadan kaldırırsanız kadına nasıl yardımcı olacaksınız? Öyle değil mi? Kadına yardımcı olmanız gerekirken ona zarar vermiş olacaksınız. Aslında kadın o anda mesela bir darp yeri var, e, bir çizik var, bir kesi var. Bunun tedavi edilmesini ister. Ancak orada en büyük faktör bunu yapan kişinin ceza almasını sağlamaktır. Yani bunu yapan kişinin e, yaptığının cezasını çekmesini ister kadın. Dolayısıyla siz evet öncelikle kadını tedavi ediyorsunuz ancak e, bir diğer faktörü de unutmamanız lazım. Onun e, delillerini yok etmemelisiniz. Kadına yardım etmek istiyorsanız o delilleri ortadan kaldırmamalısınız. Uygun olan formları doldurmalısınız. Uygun olan birimlere e, bildirimlerini yapmanız lazım. E, böyle yaparsanız eğer e, bu kadına e, çok e, bu kadına çok yardımcı olacağınız anlamına gelir ve o kadının gerçekten de buna ihtiyacı var. O anda işte bunu yapan kişinin cezasını çekmesi gerektiğini e, hissetsin, yani anlasın. Evet, gerçekten burada işini iyi yapıyor ebe ve hemşireler ve delilleri iyi topladılar. Ben onlara güvenebilirim e, mesajını alması gerekiyor.
Adli hemşirelerin görevi hiçbir zaman adli bir soruşturma yürütecek adli tıp uzmanı ya da polis değildir. Herkesin görev tanımı farklı burada. Adli öneme sahip olabilecek delillerin toplanmasını sağlamak, kaybolmasını önlemek, saklanması, korunmasını sağlamak ve ilgili bölümlere ulaştırılmasını sağlamaktır. Evet, aslında arkadaşlar adli polisler, daha doğrusu hastane polisleri var. Hastanede özellikle de acil servislerde beklerler. Onların orada bir odası vardır. E, siz adli bir vaka olduğunu şüphelendiğiniz an, ki dersin başında da söyledim adli vakaların hangileri, kimler adli vakadır e, e, diye e, dönüp baktığımızda o vakalardan herhangi biriyle karşılaştığında polise haber vermesi lazım. En azından hiçbir şey bilmiyorsanız bile polise haber vermeniz çok büyük bir e, pozitif, çok büyük bir adım olacaktır. E, dolayısıyla delillere zarar vermemeniz gerektiğini, nasıl saklamanız gerektiğini yine polis arkadaştan yardım alarak yapabilirsiniz. Çünkü onlarda zarflar oluyor. Olay yeri inceleme ekipleri geliyor oraya. Onlardan yardım alabiliyorsunuz. Polislerden yardım alabiliyorsunuz. Çünkü onlar işin e, gerçekten adli boyutunda e, uzman olan kişiler onlar. E, birinci primer sorumlu olan yine tabipler. Sonrasında bizler geliyoruz. E, dediğim gibi e, öncelikle hemen e, hastane polisine haber vermeniz çok önemli oluyor. Bir de burada arkadaşlar mesela bir yaralanma, bir bıçak kesisi, bir e, ne bileyim belki de evde aslında e, küçük bir yaralanma oldu ama o kendi, yani ne bileyim bir bardak yıkarken oldu, eli kesildi. Aslında e, evet biz yaralanmaları adli vakalar olarak görüyoruz. Kişinin ifadesini de alıyorsunuz tabii. Orada polis ifade alıyor. Nasıl oldu sorusunu soruyor. Ne zaman oldu sorusunu soruyor. Kişi size diyor ki ben bunu bulaşık yıkarken e, elimi kestim de diyebiliyor. E, burada sizin aslında kişinin hal ve hareketine bakarak gerçekten doğru mu söylüyor? Yoksa korkudan, panikle, işte eşinin korkusuyla, eşi yaptı aslında ama eşinin korkusuyla bunu gizliyor mu? E, sorusunu biraz sorgulamanız gerekiyor orada. Tabii ki burada kadının ifadesi çok önemli oluyor. E, yani ben kendim kestim dediği zaman siz aslında pek de bir şey yapamıyorsunuz. E, ger- belki de gerçekten kendi kesti, yani onu bilemiyorsunuz. O yüzden burada kadının ifadesi e, çok önemli. Zaten ifadesini alırlarken polisler e, ne yapıyorlar? E, kişinin direkt ne söylediyse onu alıyorlar. İşte ben elimi kestim Dediği anda siz de ifade, işte polisler de ifade ederken ben elim, elimi kestim diye kayıt alıyorlar. E, işte böyle e, yaralanma deyip geçmemek gerekiyor. Bazen gerçekten e, bu yaralanmaların sebebi kadına şiddet de olabiliyor. Mesela bir kadın, böyle bir kadın sürekli e, eli elinin yaralanmasıyla hastaneye başvuruyorsa aslında sorgulanması gerekiyor. İşte kriz merkezlerinde takibe alınmaları gerekiyor. Riskli bir kişi olarak ele alınmaları gerekiyor. Ki dünya, Türkiye'de böyle de bir sıkıntı var. Mesela şiddete maruz kaldım denilse bile e, bazen e, göz ardı edilebiliyor kadınlar. Dolayısıyla da e, belki de kadının ölümüyle de sonuçlanabiliyor bu şiddetler. Dolayısıyla yasal sürecin takip edilmesi, işte sağlık personelinin daha dikkatli olması, bildirilmesinin zorunlu olması gibi durumları ciddiye alarak e, inşallah e, bu tarz vakaları azaltmaya çalışacağız. E, İnşallah da azalır e, diyelim. Evet, adli hemşire veya ebe görevini yaparken hemşirelik bilgi ve becerisini kullanarak adli vakanın farklı bir yönünü incelemekte ve adli ekibin diğer üyeleriyle işbirliği yapmaktadır. Yani işbirliği yaparak vakaları e, üzerinde çalışacaksınız. Tek başınıza tabii ki yapacağınız bir mevzu değil. Evet, ceza muhakemesi kanunu var. E, son slaytımız. yetmiş beşinci maddesine göre e, iç beden muayenesi veya vücuttan kan veya benzeri biyolojik örnekler alınması ancak tabip veya sağlık mesleği mensubu diğer bir kişi tarafından yapılabilir. Buna göre tüm sorumluluk hekime verilmekle birlikte adli hemşire ve adli muayene ve örnek alınmasında görev yapabilmektedirler. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.